Assassin's Creed Odyssey'nin yeni bölümünden herkese merhabalar. Şu an Poseidon Tapınağı'ndaki gözlem yerini açıyoruz. Ve ardından bu bölgede iki tane kültist bulunduğunu görmüştük ve bu iki kültistin peşine düşüyor olacağız. Poseidon Tapınağı ile eşleşmemiz tamamlandı. Kültistlerden bir tanesi 80 metre yakınımızda. Kendisi lider evinde korunuyor ve sanırım kendisi lider bile olabilir baktığımız zaman. Şuradan bir Ikaros'u salalım. Ben şöyle bir bakalım arkadaşlara. Bir tık kalabalıkmış. Şu an uyuyor aslında ama. Başka ne var? Burada arkadaşlar var. Yani bayağı da bir korunuyormuş. Bu bir tık sıkıntı. O zaman ilk hedefimiz sanırım
I don't want to be spotted here.
buradaki arkadaşları... Bir dakika, önce bir suikast setine geçelim. Bu arada suikast setini bir tık yükselttim. Yani çok da fazla değil. Burada korsan setine geçiş yapacağım. %50 suikastçı hasar yeteneği sağlıyor bize. Bu çok güzel olacaktır. Şu an sadece bir parçası var. O da kültistlerden düşüyor sanırım. Ona bir bakalım. Şimdi bu tarafta biri yok. Burada da biri yok. Tamam. Şimdi arkadaşlar siz yarım dakika bir durun. Belki buradaki sese yukarıdaki arkadaş gelebilir. Evet, geldi. O yüzden bunu da buradan böyle alalım hemen. Şimdi olayımız buradaki güç dengesini zayıflatmak ama yani yukarıdaki arkadaşlar bize bir tık sıkıntı çıkaracak tipte arkadaşlar. Hepsi yüzbaşı rütbesinde. Yani onları teker teker çekip avlamamız lazım. Yoksa lideri aldığımız anda başımıza çok büyük bir ödül koyuyorlar. Evet, diğer arkadaş aşağı iniyor. Yok, gelmedi. Ama biz buradakini alalım. Sen nereden gördün beni? Tamam, bu arkadaşı da aldık. Şimdi burada bir tane daha şeyimiz mevcut. Şimdi bunu yakarsak yalnız hemen üstümüzdeler. Buraya çok hızlı bir şekilde gelebilirler.
Evet, bir ses duymadılar. Bu da güzel. Burada iki tane hazine var görünüyor. Bir tanesi üst katta. Peki ben buradan bir ıslık öttürsem sesimi benim duyup gelecek olan arkadaş var mı? Pek yok gibi duruyor. Şuradan şöyle. Yok valla. Kimse de sesimi duyup gelmiyor. Yani bu arkadaşa tek atabilir miyim? Ondan da emin değilim ama. Attım. Arkanız mı dönük sizin? Bakıyor musunuz buraya? Önemli olan o. Yani hepsinin arkası dönük. Ben bunu buradan böyle öldürdüm, tamam. En azından öldürdüm. Tamam. Bak, temiz bir şekilde hallettik. Yalnız iki tane hemen şey kültist. Aa, kültist diyorum. Şey takıldı peşimize. Paralı asker takıldı. Önce diğerlerini avlayacaktık ya. Ya bir tanesini en azından çıkaralım da aradan. Kaç. Kaç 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 kaç. Tamam. Adamları mekandan da dışarı çıkardığımıza göre biz hemen gidip buradan kültist suikastimizi doğrulayabiliriz. Tamamdır.
You won't be making trouble anymore.
Bronz botlar mı? Efsane ve Spartalı savaş kahramanı zırhı. Kültist alt edildi. Şimdi bir Skylax zırhındaki Penelope sembolü. Ne diyormuş? Bağış kaydı. Abantis adalarının yüce lideri Skylax kişisel mal varlığının ve şarap koleksiyonunun bir kısmını Lokris'teki savaşımıza bağışladı. Bugün ve bundan sonra Lokris'i kardeş ülkeli olarak bileceğiz demekte kendisi. Şimdi buradaki arkadaş hakkında bir tane bilgimiz eksik. Yani bunlardan biz sanırım birinin bilgisini almamışız ama hangisinin almadığımızı bilmiyorum. Evet, Dirfi zirvesine geldik şu an. Hemen 100 metre ilerimizde. Hemen buradaki gözlem noktamızı da açalım. Zaten bu dağın arkasında şu tarafta kalıyor. Kataraktes, Katarak mağarasıymış. Orada bir göz sıkıntısı yaşayan arkadaşlar var sanırsam. Onlara bir ameliyat yapmamız gerekebilir. Lakin ondan önce Difri zirvesine hoş geldiniz.
Çok da yüksek değil, bir de denize atlamıyormuşuz. O yüzden ama atlamadan da olmaz ya. Hoppa. Evet, sanırım burası da Katarak Mağarası. Evet, Katarak Mağarası'nın girişi varmış. Yakında olduğumuz için girdim. Yani tam önüne düştük. Normalde girmeyi planlamıyordum. Ne varmış ki burada? Bir tane hazine var görünüyor sadece. Bu mu? Aa, bitti. Kimse yok mu ya burada? Niye alamıyorum? Allah Allah. Öbür taraftan çıkalım. Ha, iyi bari bir şey yok. Hop, konuş diyor.
If you're looking for the farmer, you just missed him. Check the road headed east.
Hangi çiftçi ya? Görev var oğlum burada. Farkında olmadan görev bölgesine girdik sanırım ama emin de değilim tam. Burada mısın? Terk edilmiş maden demektesin. Burada ne var? Haydut lideri, esir serbesti, hazine. Yani burada mı şu ileride mi? Tam da emin olamadım ya. Tamam, başka ne var? Başka da bir şey yok görünürde. Var mı? Bir şey daha var sanki ama emin de olamadım ya. Şöyle bir de gidelim. Ha, sanırım mağarada, evet. Tamam şimdi. Oo, bunların da hepsi...
Gods, cursed fire out!
Lan! Arkadaş. Buraya benim bir şekilde girip... Ya şey olarak girerim. Direkt mağaraya gidip girerim de. Gelmişken bu mekanda temizliğini yapalım demek ki.
Keep your distance, Misthios.
Kes lan. Burada var mı burayı koruyan? Bu tarafı koruyan birini göremedim. Burada hepsi de iç içe duruyor, anasını satayım. Azıcık bir açılın ya. Burada niye paralı asker dolaşıyor?
Buraya iyi, buraya gelmedi en azından paralı asker. Tamam. Biz buradan fıtı fıtı gideriz diye düşünüyorum. Dur. Ikaro. Oo, geliyor. Dur şöyle girelim. Tamam. Daha içeride birileri var mı? Ondan emin değilim. Bir tane kurtu var sadece. Tamam, o da bize çok sorun çıkarmaz zaten. Bak yüzbaşı geliyor. Yüzbaşını tekleyebilirsem güzel olur. Gelmiyormuş. Gel bakayım.
Gonna find out what that is.
Oo, ben bunu tekleyemem. Çünkü üzerimde şey seti var. Savaşçı seti var. Suikast setine geçmemişim. Gelen var mı? Neyse, en azından burada öldü. Burada bulamazlar arkadaşı. Tamam. Yüzbaşılarını aldık. Sen ne yapıyorsun oğlum burada? Vurur muyum? Yalnız kurda tek atamamış olmam beni bir tık üzdü. Gördü mü? Gördü ya. Tamam gel. Yapacak bir şey yok. Seninle teke tek dövüşeceğiz. Artık güzel bir şeyim var. Savaşçı setim var. Artık ben öyle kolay kolay... Gel.
Most would have given up by now.
Diğer silah... Aa, gel gel.
The gods can't help you!
Gel. Seni yaka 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 öldüreceğim seni, gel. O da beni öldürüyor ama. Oğlum adam yanıyor. Gel. Sen okla mı vurmaya çalışıyorsun bana? Yerler seni. Eti puf. Hadi bakayım. Hoppa. Güle güle. Tamam, ölümünü de doğrulayalım bu arkadaşımızın.
I'll root all of you out.
Centaur kuşağındaki gümüş ve Agamemnon'un kuşağı. Bu oraya bağlı değil mi? Bağlıymış. İki tane hazineyi zaten burada sadece bularak yağmaladık. Başka bir şey var mı buralarda göremediğim benim? Yok. Buradan sanırım dışarı çıkış var. Şöyle bir bakmak istiyorum oraya da. Sanırım orikalkum var burada. Yani rengi orikalkuma benziyor. Alalım. Yokmuş. Evet arkadaşlar, şu an İstiyaya zirvesine geldik. Bu bölgedeki sonuncu veya bir tane daha olabilir bir gözlem yeri. Tam emin değilim ondan. Burayı açtıktan sonra buradaki bir tane efsanevi bir hayvan mevcut. Keryneia geyiğiydi sanırım. Onu alarak bu adadaki görevlerimizi de sonlandırmış olacağız. Evet, Keryneia geyiği. Kendisi 150 metre altımızda. Hatta şurada olması lazım. Orası geyik kaynıyor çünkü. Şöyle bir salalım. Evet.
Such a noble creature. The gods themselves would be envious of this hunt.
Ne kadar da asil bir yaratık. Bu tanrılar bile kıskanacak. Kaç tane geyik arkadaşımız var orada? Ona da bir bakalım. Ve bu geyikler bize dalacaklar mı? Yok. Bu Keryneia geyiği burada. Bu geyiklerin ben bize dalacağını pek düşünmüyorum şahsen. Zaten dalsalar bile biz bunları muhtemelen tekleriz, olur biter. Tamam. Aa, vuramadım. Tamam. Aduket. Gel bakayım gel. Hoppa. Oğlum bembeyaz gemik ol. Geyik gemik ne ya? Geyik oldu sana kıpkırmızı. Valheim'deki eğiklere benziyor arkadaş. Oo, sağlam vuruyor. Bayağı sağlam vuruyor. Bu kadar sağlam vurmasını beklemiyordum. Geyiğin seviyesi kaç? Ben ona hiç bakmadım girerken. Oo. Oy. Dur la dur dur. La dur. Gel bakayım gel. Lan bırak beni. Bırak beni. Aa! Şeyler arasına aldı.
Boynuzlar arasına aldı bizi, sıkıştırdı. Tamam, yarı canını aldık. Yarı canını aldık. Gel. Gel gel gel. Hop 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 hop. La dur artık, dur, vurma. Çocuk adam dur. Bak bak, boynuzların yere saplandı. Oğlum yeter artık, yeter. 60k vurabiliyorum ultiyle, anasını satayım, bu ne? Hasar atamıyoruz hayvana. Olası bir can azalmasına karşı bir skill'lik tutmam lazım. Oy evet. Aynı şu anki gibi. Ne yapıyorsun oğlum, dur. Ha, dur dur, yeter dur. Hayır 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 hayır. Gel. O saldırıdan kaçtıysan ben sana vururum. Gel. Oğlum ayı beni bu kadar zorlamadı ha. Nemea aslanı bile bu kadar zorlamadı beni. Vuramıyorum. Gel. Bir iki vuruşluk canın kaldı, gel. Güle güle. Seninle tanışmak ve seni tanıyor olmak güzeldi canım benim. Ama senin postun bana lazım. Evet, Defne'ye post teslim etmemiz gerekiyor. 48 level olduk. Güzel. Defne'ye hatta iki tanesini teslim edeceğiz. Kalis o muydu kestiğimiz? Evet, diğeri de ayı Kalisto'ymuş bu arada. Selam canım benim, nasılsın görüşmeyeli?
Beast Slayer, I'm glad to see you again.
Ben de seni gördüğüme sevindim canım benim. Ayı Kalisto'nun postu.
Pelt from Callisto the Bear. I wish I'd had the chance to see this creature in the wild. It must have been stunning.
Hem de ne nefes kesici, anlatamam sana. Senin kadar çarpıcı değil. Biz buna yürümeye devam ediyoruz belli.
It was. But there are other things on this earth far more beautiful. And wild? If not, then where would the challenge be in pursuing it?
Biz her bir şey için bu arkadaşa yürüyecek miyiz böyle güzel güzel? Gel bakalım.
Beast Slayer, I'm glad to see you again.
Ben de seni gördüğüme sevindim canım benim.
A hind of Kerynea's pelt.
Al bakalım. Keryneia Geyiği'nin kürkü.
I remember being awestruck.
When I caught a glimpse of her through the trees long
Niye gidip öldürmedin gördüysen? Geyik muhteşemdi.
It was an honor to hunt such a noble beast. For all the suffering and death I've seen, when you see something as magnificent as this, words escape me.
Kelimeler yetmez.
<sighs> Artemis was right to bring you to me.
Artemis seni bana yollamakta haklıymış. Göğsünde bir savaşçının kalbi atıyor ama o kalbin içi nezaket dolu.
A warrior's heart beats within your chest, yet it is tempered by kindness.
O zaman görüşürüz canım benim.
I'll return when I have more pelts.
Evet, Artemis setini de yavaştan toplamaya başladık. Bunlar da avcı seti olarak bizim elimizde bulunacak. Bu bize yardım eden miydi acaba şeyde? Bu mağaraya ilk girdiğimizde. Fokida'da bir kurt yuvasında saklanıyor. Fokida şu an bulunduğumuz yer değil mi? Evet. Bu da bir kurt yuvası. O zaman ben şu Fokida'yı bir turlayayım. Arkadaşımızı bulduğumuz zaman onun da bir hesabını keseriz. Burası olabilir mi la? Vallahi bak mağara burası da. Aha, kurtini. Bulduk. Buradan bilgi mi alacağız acaba? Bir deneyelim şansımızı. Gel. Sen bana vurdun ha? Haydi güle güle. Tamam. Yakınlarda yeni bir kültist ipucu var. Burada mı? Hayır. Kozmos kültistleri. Aa, Zoisme'nin günlüğü bulduk. Gel. Zoisme'nin Malia'daki bir ayı mağarasında bir sığınağı var.
We rule with chaos and destroy those who oppose us.
Biz düzeni kaosla sağlar, karşımıza çıkanı yok ederiz. Sende ne varmış? Ölümsüz seti varmış. Tamam, bu arkadaşın peşine düşebiliriz. Çok da uzak değil. 1600 metre diyor. Şimdi bu tarafa doğru gidiyoruz. Hadi bakalım yola düşelim.
Ella.
Evet, yeni kültistimizin yerine de geldik. 150 metre ilerimizde kalıyor kendileri. Ayı mağarasında saklanıyordu. Sanırım önce bir ayılarla kapışacağız. Ardından arkadaşımızla, evet, yaklaştık. Arkadaşımıza ondan sonra geçiş yapacağız. Evet, direkt bir ayının çıkması. Ama atla kesebilecek miyim? Atla da çok uzun sürüyor ya. İnşallah bizi duymuyordur. 30 metre ilerimizde ama.
Tamam. Şimdi Ikaros Reis. Yanında bir tane ayısı var. Kendisi içeride takılmaktadır. Şimdi ben bu ayıyı almadan bu arkadaşı buradan avlayamam diye düşünmekteyim. Ama şöyle bir şey yapabilirim. Şu bir. A bu da iki. Kültist avı dediğim böyle olur. Vay ayıya bak ayıya. Hoppa. 4 vuruş. Tertemiz işçilik. Tamam. Evet. Bir kültisti daha avlamış bulunmaktayız. Hemen ölümünü doğrulayalım arkadaşımızın.
You deserve that. And
Zoisme maskesinin üstündeki sembol ve ölümsüz miğferi. Bir sonraki bölümde Sparta'daki iki kraldan hangisinin kült mensubu olduğunu tahmin ederek maskesini düşürmeye çalışacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.